Asker! Hadi avluya koş koş!
Gelen yüzbaşıya haber verelim mi?
Gerek, gerekmez.
Geri kalanlar! Koğuşlara basma!
Lan kaldır kaçanı haydi haydi! Hemen yüzbaşıymış. Karşısında koskoca paşa var. Yüzbaşıya haber edecekti. Paşa, Rıza Paşa.
Herkes koridora çıksın. Arama yapacağız.
Hadi beyler biz çıkalım da başçavuşumuz aramasını rahat rahat yapsın.
Şu arama işi bitsin. Seninle özel olarak görüşeceğiz Sinan.
Görüşeceğiz. Bir gün hep beraber son defa görüşeceğiz.
Hadi çabuk! Hadi! Çabuk!
Vay vay vay. Sinan, Gültekin, en çok da size içerledim. Vallahi çok kırıldım size. Yani fark etmesek buradan böyle tıpış tıpış hep beraber çıkıp gideceksiniz. Hı? İnsan paşasından helallik almadan gider mi?
Bugüne kısmetmiş.
Telaşlanma Sinan. Daha çok helalleşeceğiz seninle. Yürü Cafer.
Geldi müdürüm.
Ulan Moskoflar. Siz mi gammazladınız lan bizi buna?
Ağzını topla lan çakal. Gammazcılık sizin işiniz.
Ne çakalı lan, ne çakalı?
Hey bir dakika! Bir dakika! Bir dakika, ne yapıyorsunuz sen? Ne yapıyorsunuz? Bir çuval inciri berbat edeceksiniz!
Çabuk!
Gundi! Gel lan. Koş lan koş.
Hay babanın kemiğine sıçayım.
Reis. Hadi. Hadi kardeşim.
Hadi, hadi, hadi bakalım yürü. Yavaş, yavaş. Sırayla. Sallanmayın. Hadi.
Yaşar abi, siz gelmiyor musunuz?
Hızır'ın yüzündeki ifadeyi görmek istiyorum.
Evet, konuşanlar. Ben de bir şey kalsın sandım.
Hızır. Vallahi Hızır gibi yetiştin. Bizim de cigaramız bitmişti. Çıkar bakalım şu tabakandan Amerikan cigarası da tellendirelim Hızır'cığım.
Arayın ulan. Arayın. Arayın bunu. Arayın lan! Arayın lan! Al bunu! Al bunu! Al bunu! Dışarı! Çık ulan dışarı!
Nankör, nankör itler! Cami duvarına işediniz. Ee Hızır, tünelleri bulabildin mi?
Dur Hüseyin dur. Bu geceden sonra göreceksin neyi bulabildiğimi.
Ben sana söyleyeyim mi neyi buldum? Ettiğini.
Ne etmişim ulan? Ne etmişim? Ben burayı size cennete çevirdim ulan. Ne ettim?
Birilerinin cenneti, diğerlerinin cehennemidir Hızır. Evet doğru. Burayı bize cennet ettin ama diğerlerini de cehenneme çevirdin. Ben bu karanlığı, bu cehennemi yıllar önce gördüm. Senin gibilerinin hayatı nasıl zindana çevirdiğini de.
Dur sen dur. Cenneti de cehennemi de karanlığı da göstereceğim sana.
Gecenin en karanlık anı şafak sökmeden az öncesidir.
Sen bundan sonra şafağı göreceksin. Al şafak bundan sonra. Al şafak sana.
Hiçbir şey yapamazsın. Şimdi sen bu tünel işinin içinden benim, yani içerideki yegane adamının çıktığını ve bütün bunlar da yetmezmiş gibi tüm mahkumları tünele senin soktuğunu nasıl izah edeceksin? Ya Hızır Efendi, sap döner, keser döner, gün gelir hesap döner.
Oo. Oh. Hadi Yaşar abi, öldük acımızdan ya.
Her şey hazır, her şey hazır.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Bu son olsun bu son. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sinanların şerefine.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu.